Sevenleriyle unutulmaz bağlar kuran ikili karakterler her alanda kendine özel bir yer edinmiştir. Bu hafta Multiplayer olarak oyun dünyasındaki ikilileri inceledik ve sizler için en sevdiğimiz 10 tanesini seçtik.
Come away from the world, seen it all come undone.
10 numara Lone Wanderer ve Dogmeat, Fallout 3. Ana karakter Lone Wanderer ve köpek insanın en iyi dostudur sözünü bir kez daha kanıtlayan Dogmeat, oyun dünyasının en sadık ikililerinden biridir. 9 numara Ratchet ve Clank. Her yaştan ve her tarzdan oyuncuya hitap eden Ratchet ve Clank serisinin sevilen ikilisi listemizin 9. sırasında. Birbirini tamamlayan gerçek bir ikili olan Ratchet ve Clank'in oyunlarının yüksek satış rakamları bu ikilinin ne kadar çok sevildiğinin en büyük kanıtıdır. 8 numara Marcus Fenix, Dominic Santiago, Gears of War. Marcus Fenix ve Dominic Santiago'nun ilişkisi savaş alanında birlikte mücadele etmenin oldukça ötesindeydi. Adeta kardeş gibi olan bu iki yakın arkadaş her türlü zorlukta birbirine destek olmuş, gerçek bir arkadaş gibi her şeyi paylaşmıştı. 7 numara Jak ve Daxter. Naughty Dog'un bizlere kazandırdığı Jak ve Daxter ikilisi birçok oyunda bizlere eşlik etmişti. Seriden aldığımız tadı üst seviyede tutan ve her türlü macerada peşlerinden gitmeye devam edeceğimiz bu ayrılmaz ikiliyi listemizin 7. sırasına yerleştiriyoruz. 6 numara Master Chief ve Cortana, Halo. Master Chief ve birçok görevde ona eşlik eden yapay zeka Cortana arasındaki kuvvetli bağı kimse inkar edemez. Aşkın sadece insanlara ve fiziksel temasa indirgenemeyeceğinin en güzel göstergelerinden biri olan bu özel ikili listemizin 6. sırasında. 5 numara Solid Snake ve Otacon, Metal Gear Solid. Solid Snake ve en yakın dostu Otacon oyun dünyasında arkadaşlığın en güzel örneklerinden biridir. Farklı özellikleriyle birbirini tamamlayan ve mükemmel bir ikili oluşturan Solid Snake ve Otacon listemizin 5. sırasında. 4 numara Joel ve Ellie, The Last of Us. Ellie adındaki öksüz bir kız ve onu kendi çocuğu gibi koruyarak tüm sorumluluğunu üstüne alan Joel arasındaki bağ onları oyun dünyasının en iyi ikililerinden biri yapmıştı. Gerçek bağlılıklar kendini zor zamanlarda belli eder. The Last of Us'ın dehşet dolu dünyasında yaşadıkları bu ikili arasındaki bağın en büyük kanıtıdır. 3 numara Wheatley ve Chell, Portal 2. Sessiz kahramanımız Chell ve hiç susmak bilmeyen Wheatley unutulmaz bir ikili olmuşlardı. Bu ikilinin sevilmesindeki en büyük etken elbette ki söyledikleriyle yüzümüzden gülümsemeyi eksik etmeyen ve Chell'in sessizliğini başarıyla dolduran Wheatley olmuştu. 2 numara Gordon Freeman, Alyx Vance, Half-Life 2. Başlarından eksik olmayan her türlü belayla mücadele ederken Gordon Freeman ve Alyx Vance arasında akıllara kazınacak bir bağ doğmuştu. Ağzından tek kelime dökülmeyen Gordon, güçlü bağlar kurmak için sadece kelimelere mahkum olmadığımızı göstermiş ve Alyx'le birlikte kusursuz bir ikili oluşturmuştu.
Ve 1 numara Mario ve Luigi. Oyun dünyasının en çok tanınan ikilisi Mario ve Luigi çoğu oyuncunun hayatında özel bir yere sahiptir. Sayısız oyunda karşımıza çıkan tesisatçı kardeşler örnek ikiliyi tanımlayarak kendilerine asla doldurulamayacak bir yer edinmişti. Mario ve Luigi'yi listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Listede yer almayan favori ikililerinizi yorumlara yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.